Şu anda bir denizaltı yapıyor. Batmış bir denizaltıdan ikinci denizaltım güzel, iyi gidiyor. Ama baba gösteriyor.
Selam herkese. Yine teknedeyiz. Hafta sonu. Bugün cumartesi. Boşuz. Yeteri kadar kötü gündemimiz varmış gibi bir de üzerine dün bir deprem yaşadık. Çok sağlam bir deprem oldu İzmir'de. İstanbul'da en azından biz bulunduğumuz yerde hissetmedik ama gelen görüntüler hiç iç açıcı değil. Pek çok insan hayatını kaybetti. Maalesef bu gerçekle yaşamamız gerekiyor. Yapılması gereken sadece ona uygun davranmak. Umarım bir daha olmaz diyemeyeceğim çünkü tekrar olacak. Sadece buna nasıl hazırlandığımız önemli. Neyse, bu kısmı zaten her yerden bol bol duyuyorsunuz. Ben biraz daha başka bir şeyle ilgili konuşmak istiyorum. Bir marinadan gelen görüntülerde pek çoğunuz da muhtemelen görmüşsünüzdür. Hemen WhatsApp gruplarından düşmeye başladı bu görüntüler. Orada bir marinanın ve o marinadaki teknelerin deprem sonrasında ne hale geldiğini gösteriyor. Bu enteresan ve üzerinde düşünülmesi gereken bir şey. Tabii bir tekne sahibiyseniz siz de hemen aklınıza bizim marinaya da böyle bir şey olursa, yakınında böyle bir deprem olursa neler olabilir diye düşünüyorsunuz. Orada çok enteresan şeyler var. Öncelikle deprem oluyor, ardından sular çekiliyor ve tekrar hızlı bir şekilde sular hücum ediyor. Yani aslında küçük, küçük çapta bir tsunami gibi. Yani aslında olan şey denizin altında bir deprem oluyor ve o titreşimden dolayı da su ileri geri hareket yapıyor kıyıya doğru. Şöyle bir şey aslında, bir tepsinin içine evde su koyun. O tepsiyi bir kenarından biraz ileri geri çekin. O suyun bütün kütlesiyle birlikte ileri geri yaptığı hareket tam olarak dün o marinada veya o deniz kıyısında meydana gelen şey.
Dolayısıyla bunun için ne yapılabilir diye insan düşünmeye başlıyor. Yani nasıl bir önlem alınabilir? Tabii şimdi önce dizaynına bakmak lazım. Marinada pontonlar ne yapıda? Yüzer ponton mu, sabit mi? Tekneler oraya nasıl bağlanmış? Kıçtan mı bağlanmış, önden mi bağlanmış, önden tonoza mı bağlı tekne? Bu çok olayı değiştiriyor. Bir bu var. Bir de şimdi o olan olayda ciddi bir su yükselmesi olduğu için yani onu hangi sistemde olursa olsun o pontonları kırılmadan, tekneleri birbirine girmeden tutması çok zor. Çünkü bizde bir gelgit olayı, kuvvetli bir gelgit olayı olmadığı için bağlantı sistemlerinin su yükselmesine toleransı çok çok az. Yani bir 50 santimlik belki su yükselmesine tolerans gösterebilir. O da yavaş yavaş olunca. Şimdi Faun'un kanalında, Korkunu Yen Hayalini Yaşa kanalında çokça da görüyorsunuzdur. Belki başka yabancı kanalları izlerken de özellikle Amerika'da veya okyanus kıyısındaki marinalarda tekneleri veya hatta pontonu olduğu gibi kazıklara monte etmişler ve siz o kazıklara bağlısınız ama su o kadar çok yükseliyor ki bütün ponton o kazıklara bağlantı noktalarıyla birlikte yükseliyor. Hatta benim de şuraya linkini bırakacağım. Bir sanırım Seyşeller'deydi. Evet, Seyşeller'de bir marinaya gitmiştim. Orada da çekmiştim o görüntüleri. O ponton sisteminin nasıl gelgitle birlikte yukarı aşağı indiğini. Şu alet ne diye dikkatinizi çekmiş olabilir. Şimdi buralarda tabii gelgit çok şiddetli olduğu için su yükseldikçe buradaki pontonlar da yukarıya çıkıyor. Şunun etrafında bu kayboluyor. Şu an sular çekilmiş durumda. Alçak durumda yani. Dolayısıyla bu yukarıda. Su yükseldikçe her şey aynı anda birlikte yukarı çıkıyor. Şimdi o çok yüksek su yükseklik farklarına uygun bir yapı. Ama tabii o suyun çok kuvvetli bir şekilde böyle saniyeler içerisinde yükselmesini tolere edebilir mi? O da ayrı bir konu. O yüzden benim ne önlem alabilirim diye düşündüğüm olay, yani aklıma ilk gelen şey daha fazla usturmaça koymak tekneye. Çünkü öyle bir şey ki bu tekne kolay kolay batacak bir tekne değil. Oradaki olayı da gördüğünüz gibi karman karışık tekneler birbirine çarpıyor, tokuşuyor, hafif yatıyorlar falan ama nihayetinde son görüntülere baktığımız zaman da yani bir şekilde teknelerin üst yapılarında elbette özellikle metal aksamda eğilmeler, kırılmalar var, hasar var. Mutlaka çizikler de vardır ama çok hayati hasarlar yoktur diye görüntülerden onu anladım. Tabii ki denizde çıkan tekneleri geri getiriyorlar. Çünkü marinadan dışarıya çekecek kadar kuvvetli bir geri akıntı da oluşmuş. Yine de bir şekilde bu teknenin batmadan çıkmadan kalabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir görüntü daha izledim. Onu da teknede, o an teknede olan birileri çekmiş. Kendi teknelerinde otururken başlarına gelmiş bu olay. Orada en akıllıca hareket tabii ki tekneden çıkmamak. Hatta havuzluktan bile içeri girip yani kapağı bile kapatabilirsiniz. Çünkü tepenizdeki metal aksam, yani başka bir tekne tamamen yatabilir. Onun direği sizin üst yapınıza çarpabilir. Onları ezip sizi yaralayabilir.
Ama teknenin içindeyken size kolay kolay bir şey olmaz. Yani benim görüşüm bu en azından. Bunlar bir uzman görüşü değil, sadece 4 senelik teknecilik tecrübemden yaptığım çıkarımlar. Şimdi o görüntülerde gördüğünüz tekneler, özellikle bir görüntüde dikkatimi çekti. Tekneler pontona bağlı ve teknelerin ön taraflarında, yani şuradan bir halat gelip suyun içerisine gergin bir şekilde iniyor. İşte o tonoz halatı deniyor ona. O halat suyun altında bir yerde bir noktaya bağlı. Onu çok emin olmamakla birlikte ya belli aralıklarla belli ağırlıklar atılmış, tonozlar atılmış halatlar ona bağlı veya uzun bir başka bir halat çekiliyor, ona bağlısınız. Yani temel olarak mantığı şu: siz bu iki ponton arasında suyun altındaki bir hatta bağlıyorsunuz teknenizi. Tekne yanaştıktan sonra o teknenin ayrılırken o tonoz halatını suya atıyorsunuz. Bir ucu kıyıya, pontona bağlı. Yanaştıktan sonra da o tonoz halatını alıp gelip buraya takıyorsunuz, gerdiriyorsunuz. Şimdi o görüntülerde su ani bir şekilde yükselince, mesela şu karşıdan geldiğini, yani marinanın giriş noktasını bu taraf olarak düşünün. Buradan su yükselerek geliyor ve buradaki halatlar gittikçe geriliyor, geriliyor, geriliyor. Aslında o halatları kopartabilenler bence birazcık daha sanki şanslı tekneler gibi. Çünkü o tonoz halatını koparınca bütün yekpare olarak bu sefer ponton, tabii ponton kendi bağlantıları da var ayrıca suyun altında. O da bir nevi sonuçta yüzüyor. Bunların çoğu yüzen sistem, pontonların hepsi yüzüyor. Altta bağlı oldukları bir şeyler var. Tonozu var kendi ayrı. Yekpare olarak geri geliyor. Katlanmaya, dökülmeye başlıyor. Orada görüntümü, dikkatimi çeken bir tekne o halat, tonoz halatını kopartamıyor. Arkadaki halat tekneyi kıçtan pontona doğru çekiyor ama ön taraftan halatı da koparamadığı için teknenin burnu suya doğru dalıyor. Yani tabii ki teknenin tamamını böyle suyun altına alıp ondan sonra onu batıracak kadar güçlü olamayacak. Bir noktadan sonra muhtemelen o halat da kopmuştur. Dolayısıyla ponton tamamen katlanıp geri gitmiş oluyor. Bizdeki sistem farklı bizim marinada ki benim yani çok sevdiğim bir şey bu. O da şöyle. Şimdi dikkat ettiyseniz burada şöyle küçük iskeleler var. Pontona bağlı olarak. Pontona dik bir şekilde bağlı iskeleler var. Bunlara finger deniyor. Parmak iskele. Şurada 1, 2, 3 noktadan bağlı. Ve bu yukarı aşağıda hafif bir hareket alanı da var. Ve biz bu finger'a bağlıyız. Bakın ben şöyle bir sistem kurdum. Bir baştan halatım var. Ortadan bir halatım var. Kıçtan da 3 tane. 1 şuraya, 2 buraya.
Üçüncü de bu tarafta. 1, 2, 3, 4, 5. 5 noktadan bağlıyım. Bizde tonoz yok. Dolayısıyla burada hani böyle bir şey olacak olsa ponton komple kendi zemindeki bağlantılarını koparıp hareket edecektir diye düşünüyorum. Dolayısıyla oradaki kaostan biraz daha farklı olabilir mi diye düşünüyorum. Çünkü orada zorlanacak bir tonoz da yok. Yani tekneleri pontondan ayırmaya çalışacak, öne doğru çekecek bir güç de olmayacak. Çünkü su geriye itiyor tekneleri, gelen su kütlesi tonoz halatları öne doğru çekmeye çalışıyor. Ve burada başka bir tehlike daha var. Çünkü o tonoz halatları nereye bağlı? Şuradaki koç boynuzlarına bağlı. O görüntülerde yine böyle takır tukur sesler duymuşsunuzdur. Çat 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 bir şeyler kopup duruyor. İşte o kopanlar hem halatlar hem de o koç boynuzları. Ve etrafa takır tukur metal parçaları yağıyor. Kıyıdakiler için yaralanmak işten değil. Onlar gelirse çok ciddi yaralanmaya sebebiyet verir. Bu sebeple böyle bir şey olurken o anda marinanın kıyısında bir yerdeyseniz uzaklaşmak en doğrusu. Zaten suda böyle bir hareket oluyorken direkt uzaklaşmak gerekiyor. Hiçbir şekilde kıyıya yakın bulunmamak lazım. Bir de bu marinada niye bu iş bu kadar şiddetli yaşandı? Depremin merkez üssüne çok yakın olması dolayısıyla bir de deprem denizde oluyor. Denizin içinde, yani denizin altında, deniz tabanında oluyor. Dolayısıyla yani çok kötü bir noktadan vurmuş o marinayı. Dolayısıyla şimdi Marmara Denizi'nde böyle bir şey olsa bu, ne bileyim, yani Marmara Denizi'nin tam ortasında olsa belki buraya 10-15 mil, 20 mil mesafede, tabii şiddetine bağlı olarak, derinliğine bağlı olarak bu işler çok değişiyor. Bunu öngörmesi imkansız ama ne şiddette buraya o sular gelir bilinmez. Ama 99 depreminde hani Gölcük'te olanlar falan da belki biliyorsunuzdur, su altında kalan yerler. Yani bunun olma ihtimali yüksek. Ve bu çok anormal bir şey değil. Dünya <laughs> olduğundan beri olan şeyler, var olduğundan beri olan şeyler. Sadece biz alışkın değiliz. Alışmamakta da direniyoruz insanoğlu olarak. Dikkatimi çeken bir diğer şey de bu su çekilmesine insanların gösterdiği tepki. Tabii enteresan bir durum. Görüntülerde siz de görmüşsünüzdür. Su çekiliyor. Kıyıda tekneler oturuyor karaya olduğu gibi. Bu böyle normal bir şey değil tabii ki. Çok görebileceğiniz bir şey de değil. İnsanlar meraklı kıyıda izliyorlar ne olduğunu. Hatta o görüntüleri çeken <laughs> bir amca da diyor bu çekildi, bu su geri gelecek falan, buraları vuracak gibi söylüyor ama hala orada bekliyorlar. Başka bir görüntüde de bir kadın çekiyor sanırım. Suların geliş anını çekiyor ama o çok geç. Orada olmamanız gerekiyor. O anda olabildiğince yüksek bir yere çıkmanız lazım. Sağlam betonarme bir binanın tepesi, bir yükselti, ne bileyim bir tepe daha bir şey. Daha dediğime bakmayın yani çok büyük yüksekliklere ulaşmayacak bu su ama onun ilk andaki kıyıya yakın yerleri vuracağı kesin.
Ve bir sel gibi su akıp geliyor. Ondan sonra o su gittikten sonra bir de geri gidiyor. Yani vurarak her şeyi kıyının içine atıyor. Sonra da onları çekip denize geri götürüyor. Emin değilim ama muhtemelen o gidiş geliş hareketi birkaç tur devam etmiş de olabilir. Dediğim gibi bir tepsiye su koyup tepsiyi böyle hafifçe sağa sola sallayıp ne olduğunu, suyun ne tarafa taştığını, ne kadar zamanda durulduğunu gözlemleyebilirsiniz ufak bir deneyle. Bir de şu pontona bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz bölümler var. Bu arada burası beton. Beton bir yüzey var ama bu yüzüyor. Dubalar üzerinde. Dubalar üzerinde yüzen bir sistem ve yekpare değil. Şimdi burada ahşap kaplı olan bölümlerin altı ek yeri aslında. Gördüğünüz gibi burada boşluk var. Bunun sebebi de bunların ayrı hareket etmesi için. Gördüğünüz gibi zaten şu an oval duruyor. Yani rüzgar bu taraftan esince bu tarafa doğru böyle kıvrılıyor. Lodos esince bu tarafa doğru kıvrılıyor. Dolayısıyla sürekli hareket halinde. Bu da iyi bir şey. Çünkü çok burada böyle rigid yekpare bir sistem dizayn ederseniz bir yerden kırılır. Çok fazla hareketli çünkü. Dalga geliyor, su yükseliyor, rüzgar esiyor, farklı yönlerden esiyor. O yüzden hareket etmesi lazım. Ve bunların arası da çok fazla değil. Parça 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 başa kadar gidiyor. O yüzden bu bence iyi bir şey. Böyle olduğu için teknelerin ayrı ayrı tonoz halatları da olmadığı için yani tahmin ediyorum tabii ki öyle bir şey burada olursa bu şeyler, pontonlar kırılacak, kopacak, tekneler yığılarak bir tarafa doğru gidecek. Ama en azından birbirlerinden belki de çok kopmadan, yani kırılarak ama birbirlerine en fazla tokuşarak bir yere toplanacaklardır. Su geri gelirken biraz dışarıya doğru çıkacaklardır. Bir de bizim marinanın girişi itibariyle çok dışarıya doğru çekilebilir mi bilmiyorum. Dar bir kanaldan çıkıyor. Yani en fazla biraz çizik, biraz boru kırıkları falan. Tabii pontonlar kesinlikle kopacak. Birbirinden belki ayrılmaz. Tekneler de birlikte bilemiyorum. Ama nispeten sanki tonozlu sisteme göre bu sistem biraz daha hasarı azaltabilir diye düşünüyorum. Sonuç olarak bir deprem yaşadık ve buradan sonra ne yapmak lazım? Deprem hazırlık olarak ne yapmak lazım? Yani tekne anlamında konuşuyorum. Veya deprem anında teknede, marinada olursak ne yapmak lazım? Onun üzerine düşünmeyi gerektiriyor bu durum. Dolayısıyla teknesi olanlar bence mutlaka kafasında bir plan oluşturmalı. O anda teknede olursam ne yapabilirim diye. Aynı zamanda kendisi teknede olmayacak kaptanların da teknede kalacak olan ailesine o an için bir yere gitmiş olabilirsiniz. Belki markete gidersiniz yarım saatliğine. O anda olabilir. Teknedekilerin nasıl davranacağına dair onlara bir briefing vermek lazım. Ben az önce yaptım benim tayfaya briefing. Çok sallamadılar ama tekneden çıkın, tekneden çıkmayın, içine girin, dışarıda durun. Yani siz buradaki değerlendirmenizi kendiniz yapacaksınızdır. Bana O an teknede ise teknenin içine girip kapakları kapatıp olayın bitmesini beklemek daha mantıklı geliyor. Yani tekneler üst üste bile binse kolay kolay kırılamadıkları için olay bittiği zaman tekneden sağ salim bir şekilde çıkıp yürüyüp gitme şansınız olur ama dışarıda kalıp kaçmaya çalışırsanız yaralanma ihtimaliniz bence sanki daha yüksek gibi. O yüzden planınız neyse bunu hem kendi kafanıza oturtup hem de teknedeki diğer arkadaşlarınızla veya ailenizle paylaşmalısınız. Ben de bunun kafada hazırlığını yapmaya çalışıyorum. Umarım daha neşeli konularla tekrar birlikte olacağız.